Moğol İmparatorluğu geniş yüz ölçümü ve vahşetiyle ünlü. 1279 yılında imparatorluk dünyanın %16'sına sahipti ve gezegendeki her 4 insandan biri Moğol İmparatorluğu sınırları içerisinde yaşıyordu. Bütün diğer imparatorluklar gibi Moğollar da geldiler, hüküm sürdüler ve sonunda da gittiler. Peki Moğol İmparatorluğu yarın yeniden kurulsaydı ne olurdu? Bu varsayımsal araştırma bunun asla olamayacağı düşüncesini kenara bırakırsak neler olabileceğini bize gösteriyor. Bu güncel dünya haritası ve bu da 1279'da en geniş sınırlarına ulaşan Moğol İmparatorluğu. İmparatorluk Güney Kore'den Polonya'ya kadar geniş bir alanda uzanıyor. Ama eğer birkaç şey daha doğru gitseydi sınırlarını daha da genişletebilirlerdi. Mesela Japonya'yı iki kez istila etmeye çalıştılar ama kötü hava koşulları yüzünden iki denemede de bozguna uğradılar. Bir diğer bozguna uğradıkları yer de Endonezya'ydı. Endonezya'yı da istila etmeye çalıştılar ancak 13. yüzyılda gerilla taktikleriyle vahşi ormanlarda savaşmak Moğolların en iyi yaptıkları şey değildi. Moğolların geri çekilmek zorunda kaldıkları diğer lokasyonlar da Gazze, Avusturya ve Kuzey İtalya'ydı. Bu gördüğünüz harita imparatorluğun 1279'da kontrol ettiği en geniş alanı gösteriyor. Günümüz sınırları içinde de muhtemelen aynen böyle görünürdü. 28 farklı ülke topraklarını kısmen ya da tamamen bu gaddar imparatorluğa vermek zorunda kaldı. Nüfusu 1 milyar 900 milyon 459 bin gibi bir sayıya ulaşırdı. Bu da günümüzde Moğol İmparatorluğu'nun dünyadaki en kalabalık ve en geniş yüz ölçümüne sahip ülke olacağı anlamına geliyor. Tıpkı eski imparatorluktaki gibi. Yine 13. yüzyıldaki gibi her 4 insandan biri bu ülkenin vatandaşı olurdu. Moğol İmparatorluğu hakimiyeti altındaki 15 büyük şehrin 11'i Çin'de yer alır, sadece biri Asya kıtası dışında Avrupa'da yer alırdı. O da Moskova. Şangay, Pekin ve Moskova imparatorluğun en büyük 3 şehri olurdu. Ülkenin yönetimi için bir başkent seçmek gerekiyor. Moğolistan'ın şu anki başkenti Ulanbator mantıklı bir seçim gibi durabilir. Ama Ulanbator 1693 yılında Moğol İmparatorluğu yıkıldıktan yıllar sonra kuruldu ve günümüzde sadece 1.3 milyonluk bir nüfusa sahip. Bu da günümüz Moğolistan'ın neredeyse yarısına tekabül ediyor. Ayrıca şehir neredeyse kimsenin yaşamayacağı zor bir arazide yer alıyor ve imparatorluğun geri kalanından da çok uzakta. Bu yüzden başkent için en mantıklı seçim muhtemelen Pekin olacaktır. Sadece Çin'in şu anki başkenti olması sebebiyle değil, aynı zamanda imparatorluğun tarihi başkenti olması sebebiyle de Pekin başkent için doğru bir tercih olacaktır. Kubilay Han burayı başkent olarak seçtiğinde ismi Pekin değil Han Balık'mış.
Günümüzde ise Pekin, imparatorluğun en büyük ikinci şehri. Zaten Pekin, Çin'in başkenti olduğundan beri inanılmaz gelişmiş bir altyapıya sahip. Ve tabii ki günümüzde başkentin ismini Pekin'den Hanbalık'a değiştirmek zorundayız. Özür dileriz Pekin. Gelelim bu yeni imparatorluğun demografik dağılımına. Öncelikle imparatorlukta yaşayan insanlar %66'lık çoğunlukla Çinliler olurdu. Ardından Ruslar ve Koreliler gelirdi. Yaklaşık %6 oranında Rus, %4 oranında da Koreli yeni Moğol İmparatorluğu'nda yaşardı. Geri kalan %28'lik kısımdaysa düzinelerce etnik grup yer alırdı. İşin ilginç yanı Moğollar kendi ülkelerinin sadece %0.16'lık kısmını oluştururlardı. Yeni Moğol İmparatorluğu'nda en çok konuşulan dil ise %51 ile Çince'nin bir lehçesi olan Mandarin olurdu. Muhtemelen ülkenin resmi dili de Mandarin olurdu. İkinci sırada %11 ile Rusça olurdu. Çince'nin diğer yaygın 3 lehçesi Yue, Min, Wu ise ülkedeki %10.5'lik kısmı tarafından konuşulurdu. Sonraki en yaygın dillerse %4 ile Korece ve %3 ile Urdu dili olurdu. Bu ülke aynı zamanda çok çeşitli dinlere de ev sahipliği yapardı. Ama %58.5'lik oranla geleneksel Çin dinleri çoğunluğu oluştururdu. Sünni İslam %12.1 ile ikinci en yaygın din olurdu. Onu %5.3 ile Budizm takip ederdi. Ardından sırasıyla %4.6 ile Ortodoks Hristiyanlık, %4.5 ile Şiilik, %2.2 ile Protestanlık ve %0.8 ile Katolik mezhepleri gelirdi. Ateistler ve inançsız insanlar geri kalan %12'lik kısmı oluştururdu. Bu şu anlama gelir, günümüzdeki Moğol İmparatorluğu aynı anda dünyanın en büyük Müslüman, en büyük ateist ve üçüncü en büyük Hristiyan ülkesi olurdu. Ayrıca yeni Moğol İmparatorluğu çok güçlü bir ekonomiye sahip olurdu. Gayri safi yurt içi hasıla 17.778 trilyon dolar olurdu. Bu da bu kadar büyük topraklara yayılmasına rağmen dünyanın ikinci en büyük ekonomisi olması demek. 18.558 trilyon dolarla Amerika'nın hemen arkasında yer alırdı. Kişi başına düşen milli gelirse 9355 dolar olurdu. Yani yaşam kalitesi sıralamasında 62. sırada Malezya ve Meksika'nın ardından yer alırdı. Son olarak Moğol İmparatorluğu ordusunda tahmini 6 milyon 131 bin aktif asker bulunurdu. Bu da imparatorluğu dünyanın açık ara en büyük ordusuna sahip ülkesi yapardı. Böyle bir ülkenin nasıl göründüğünü, nasıl yönetildiğini, dış politikasının nasıl olacağını ve ne kadar süre ayakta kalacağını düşünmekse büyüleyici. Öyle değil mi?